Piyon,
Hı hı.
bir eksi piyon, tamam vardır. Bir de sıfır piyon vardır.
Evet.
Hı, piyonlar.
Kuantum çöktüğü anda burada artı eksi piyon vardır. Burada sıfır artı eksi piyon vardır. Şaşar kalırsın. Bu nereden çıktı lan dersin.
Evet.
Hemen onun tabii açılımı var. Bu şey ana ikinci evlat doğurdu. Niye burada iki çocuk, burada üç çocuk var?
Evet.
Uzun kanun oldu, kısa kanun oldu. Piyonlar uç verdi.
Tabii.
Bir tane daha uç verdi.
Tabii tabii tabii.
Hatta eklendi.
Yani uzun kanunda Labuda Allah'ın emrettiği kocasıyla evlenmiş ve çocuk sahibi olmuş. Kısa kanunda hiç yerde bile girmemişler.
Habil öldürülmüş hemen.
Tabii karmaşık şeyler ama
Evet.
bu evrenin matematiğine şaşıyorum ya. Çok şaşıyorum. Yani düşün, bir insan çift yarıktan geçiyor. Bir tek insan. Tek yarıktan geçtiği zaman tek. Hemen yanına bir kapı daha açıyorsun. Büküm diyelim. Bükümü görünce şaşıyor sistem. Ulan ben diyor dalgacık oldum. Buradan geçeceğim. Ben parçacık olup buradan geçeceğim. İkisi de aynı adam.
Hı hı.
İkisi dualite değil mi?
Evet.
Dual iki tane değil mi? Bir iki.
Evet. Evet.
Hı hı.
Bir iki değil mi abi?
Evet.
Birken iki olduk mu?
Evet.
Ama bu, bu delikten gittiği için o evrenin, bu, bu delikten gittiği için bu evrenin. Şimdi orada bir şey oluyor. Ee, iki delikten aynı anda geçiyorlar ama şöyle bir şey var. Orada birbirlerinin üzerine izdişim yapıyorlar. Difraksiyon kırılması oluyor. Yani ne deniyor ona? Gölgeler oluşuyor orada.
Hı hı.
O gölgelerden açık olanlar üç piyon üretiyor.
Evet.
Uzun ömürlü. E, koyu olanlar, halka halka gözükenler veya baklava dilimi gibi.
İki, iki piyon.
Neyse onları konuşuruz sonra.
Hı hı.
Çok ayrıntıya gerek yok orada. Onlar da uzun ömürlü oluyorlar falan filan. Böyle bir garip bir durum. Şimdi çift yarık olmasaydı fotonu almış başına gidiyor kardeşim. Bak çıktı lambadan buraya geldi vurdu. Buraya çift yarık yapıp yani bir kartonda bir şey yaptığın zaman onu numara, numaralayabilirsen onu.
Hı hı.
Hani bu neye benziyor? Denizdeki dalgalara bir iki yazmak gibi.
Hı hı. Evet.
Kaç tane molekül var gibi. Ama bildiğimiz mesela nasıl yapıyorum bunu? Karanlık oda metodu var. Karanlık oda metodunda bütün şeyleri alırsın.
Fotonları. Bir tane serbest kalır. Bir tek.
Hı hı.
Bir tek. Buna karanlık oda deniyor. Duymuşsunuzdur değil mi?
Evet evet evet.
Evet.
Biliyorsunuz hani böyle küre içinden bir
Hı hı.
Şöyle
tane yer var. Oradan çık.
plank şeyi var orada.
Ha, filan. Oradan çıkan bir tek. Adı İbrahim ya.
Hı hı.
Ulan ne, ne zaman İbrahim iki tane oldu ya? Onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Ya Allah bu İbrahim bir tane yaratmamış mıydı?
Hı hı.
Öyle ya, nasıl iki oldu?
Niye, nasıl iki oldu? Bu evrenin sırları içinde en büyüklerinden biri. Büküm buradan başlıyor. Lanet büküm.
Kaptanım, ben şöyle düşünüyorum. Acaba doğru mu düşüncem? Hani bu şeyleri tercih ediyoruz ya, hani seçeneklerimiz falan var ya. Biz kendimiz işliyoruz e, şeyleri. Uzun veya kısa kovanı biz kendimiz seçiyoruz, değil mi?
Ya şöyle bir şey ya. Çok basit bir şey söyleyeceğim. Hayır şer olarak düşünme olayı.
Selam selam.
Selam selam gel
Selam selam.
Selam selam.
candaşım buyur. Şey olarak düşünme. Hayır şer diye düşünme.
Hı hı.
Yargılamadan bakalım.
Hı hı.
Ben savaşa gitmedim, ölmedim. Yani vatana koştum.
Uzun yaşadım.
İlk vurulanlardan öldüm.
Hı hı.
Kısa yaşadım.
Ha, evet kısa yaşadım. Burada şey yargılama. Bir korkak biri aslan diye yargılama yani.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Onun dışında konuşuyoruz.
Hı hı.
Özgür irade değil mi bu?
Evet.
Ha?
Evet.
Ya da şöyle bir özgür irade daha var. Bir de çaresiz özgür irade var. Ben bedelli askerlik yaptım.
Hı hı.
Ha, bir halt olmadı Afrin'de bana. Benim param bile yoktu. Lanet olsun gittim, beni Afrin'e gönderdiler, öldüm. Allah bu adaletsizlikleri de böyle bir şekilde şey
Dengeliyor.
İlla dengeliyor yani.
dengeliyor.
Dengeliyor.
Çok bilinmeyen bir denklem var yani ortada.
Evet.
Ya bugün beni delirttiler ya.
Aynen kaptanım.
Ne oldu bugün, ne yaptık? Kaç kişi işten çıkardık? Kaç kişi işe aldık? Vallahi her gün böyle bir şey.
İbrahim, şimdi e, cumartesi günü bir düğünümüz var.